Şimdi biliyorsunuz bir içeride Serdar Denktaş'ın efendim bir şeyi var, açıklaması var. Ayşe tatile çıkmasa Kıbrıs Türk'ü bunalmış. Şimdi sevgili seyirciler, tabii ben 62 yaşındayım, 78 kuşağıyım. Efendim tabii 70'li yılları da çok iyi hatırlıyorum. Yani işte Ecevit'in 1973 seçimlerinde iktidara gelişini, 74'te Kıbrıs Barış Harekatı, 77 yine Ecevit'in iktidara gelmesini çok iyi hatırlıyorum. Şimdi o zaman, şimdi geçen gün düşündüm. Siyasette ne insanlar varmış mesela. Cumhuriyet Halk Partisi'nde düşün, Bülent Ecevit müthiş bir başbakandı. Ve 3 kez başbakanlık yaptı. Hiçbir zaman iktidara gelmedi ama tek başına iktidara gelmesi. Hep koalisyon yapmak zorunda kaldı. 1973'te Milli Selamet Partisi, 1977'de Adalet Partisi'nden efendim transferler, milletvekili transferleri. Biliyorsunuz işte 1999 seçimlerinde de Demokratik Sol Parti, ANAP ve MHP hükümeti vardı. Hiçbir zaman bu halk, Türkiye'de yaşayan insanı Ecevit'i tek başına iktidara getirmedi. Ecevit tek başına iktidara getirseydi Türkiye şu an çok farklı yerlerdeydi. Çünkü Ecevit şunu söylemişti. Ölünceye kadar, biliyorsunuz hastaydı başbakanlığın son döneminde. Hasta hasta Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak operasyonuna karşı çıktı. Bakın medyada işte Ecevit böyle oturuyor gibi gösteriliyor ya. Tam tersi. Dedi ki Bush'un yüzüne, ben Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak operasyonuna karşıyım. Ecevit bir Irak dostuydu. Ecevit bakın başka ne dostu onu söyleyeceğim. Şimdi gençler bunları çok iyi hatırlamazlar. Mesela 2000 yılından sonra doğanlar. Ecevit dedi ki son başbakanlığı döneminde İsrail Filistin'e jenosit uyguluyor dedi. Bakın İsrail Filistin'e jenosit uyguluyor dedi. Ve bu iki nedenden dolayı hem Amerika Birleşik Devletleri'nin hem de İsrail'in efendim düşmanı haline geldi Ecevit ve ilk fırsatta da Ecevit'i aşağıya indirdiler. Bazı kişileri kullanarak, ki o zaman ekonomik sıkıntı vardı. IMF geldi, standby anlaşmaları yapıldı. Türkiye ekonomisi ki 99 depremini atlatmıştı o zaman Türkiye ve tam ekonomi düzlüğe çıktı ve Devlet Bahçeli erken seçim çağrısı yaptı. Erken seçimde MHP, ANAP ve DSP üçü de eridi. İki parti seçimi kazandı. Birisi Cumhuriyet Halk Partisi, diğeri de Adalet ve Kalkınma Partisi'ydi. Şimdi bakın Ecevit buydu. O nedenle bir Irak dostu, iki Filistin dostu, üç Arap dostu, dört Müslüman dostudur Ecevit. Ve öldüğü zaman bir tane evi vardı Ecevit'in. Sadece bir tane evi vardı. Çocuğu yoktu. Rahmetle ve minnetle anıyorum. Ve bu ülkede işçiler, memurların Sağlık sigortaları varsa, işçiler memuru hastanelere gidip de bedava muayene oluyorlarsa ya da çok düşük ücretler alınıyorsa ilaçları bedavaya alıyor. Bu da Ecevit sayesindedir. Çünkü Ecevit Çalışma Bakanı, 60'lı yıllarda Çalışma Bakanlığı yaptı. Çalışma Bakanı döneminde efendim bu yasayı çıkarttı. Sosyal güvenlik yasasını çıkartan isimdir. Ve 1977 seçimlerinde şöyle iktidara geldi. Müthiş. Bakın o zaman Cumhuriyet Halk Partisi kendi politikasını koyuyordu. Ne dedi? Toprak kullananın, su kullanan toprak işleyenindir dedi. Dağlara taşlara yazıldı ve öyle Ecevit bakın bu anti-emperyalist politikalarla ve sosyal demokrat politikalarla Ecevit %42 oranında oy aldı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihinde aldığı en yüksek, yani bu tek parti dönemini saymazsak en yüksek oydur. Ama bu toplum Ecevit'in kıymetini bilmedi. İşte bu Ayşe tatile çıkma meselesi 1974 Kıbrıs Barış Harekatı birinci harekat oluyor. Harekat durduruluyor. Sonra görüşmeler yapılıyor. İngiltere ile işte Birleşmiş Milletler'le işte Amerika ile görüşmeler yapılıyor. Görüşmelerden Ecevit Dışişleri Bakanı Turan Güneş, rahmetli Turan Güneş o zaman bu görüşmeleri yürütüyor. Ve sonuç alamayınca Turan Güneş'in kızı da Ayşe. Bakın gençler çok iyi dinleyin bunu, burayı. Turan Güneş'in kızı Ayşe. Meğerse Ecevit'le Turan Güneş anlaşmışlar. Turan Güneş görüşme işte Londra'ya gitmeden önce. Olumsuz bir şey olursa demişler. Turan Güneş demiş ki ben Ayşe tatile çıksın diyeceğim size. Anlaşmışlar. Bunun anlamı ikinci hareketi başlatın demek. Evet, görüşmelerde sonuç alınamıyor. Turan Güneş Ecevit arıyor çünkü dinleniyor çünkü telefonlar. Diyor ki Sayın Başbakanım diyor Ayşe tatile çıksın artık diyor. Tabii millet anlayamıyor. Halbuki bu kod isim ve dolayısıyla Türkiye ikinci harekatı başlayıp işte Magosa'ya kadar iniyor.